Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
İtalyan beyin cerrahı Dr. Sergio Canavero. Bazı hikayelerde karşımıza çıkan çılgın bilim insanı tabirine en uygun isimlerden birisi belki de. Çünkü gerçekten de çılgın. İnsanın aklını başından alan bir şey yapmak istiyor Canavero. İnsanın aklını başından alan derken kelimenin tam anlamıyla konuşuyorum bu arada. Evet, nereden baktığınıza bağlı olarak Canavero bir insana yeni bir kafa ya da bir kafaya yeni bir beden vermek istiyor. Tıp dünyasında dönem dönem tartışılan ama hala imkansız olduğu düşünülen bir konu. Kafa naklinden bahsediyoruz. Canavero ise çok ciddi bir konuda. Hatta bundan neredeyse 10 yıl kadar önce bunun için ilk adımı atmış. Boynundan aşağısı felçli bir hasta ile ilk kafa naklini gerçekleştirmeye çok yaklaşmıştı. Bayağı da olay olmuştu bu. Sonra unutuldu bu olay. Ses çıkmadı. Ne olmuştu peki? Söz konusu hasta bir kadınla tanışmış, bir çocuğu olmuş ve çok yüksek ihtimalle bir intihar olan bu operasyondan vazgeçmişti. Canavero ise hala vazgeçmiş değil. Hala bu konuda çalışıyor. Ama bu konu çok uzun süredir rafa kaldırılmıştı. Pek duymuyorduk. Ta ki geçtiğimiz günlere kadar. LinkedIn'de, Instagram'da, Twitter'da her yerde bir video dönmeye başladı. Siz de görmüşsünüzdür muhtemelen. Bir robot kusursuz bir kafa nakli prosedürünü gerçekleştiriyor. Milyonlarca kez izlendi. Bunun şu an gerçekleştiğini sananların sayısı da hiç az değil. Peki nedir bu olayın aslı astarı? Bu mümkün mü? Daha genel anlamda bir kafayı başka bir bedene ya da başka bir bedeni bir kafaya nakletmek mümkün mü? Hiçbirimizin üstesinden gelemediği, bazılarımızın anlamlandıramadığı ve tüm sözlerin bittiği, yapacak ve söyleyecek hiçbir şeyin kalmadığı bir şey. Ölüm. Kendi ölümümüz çoğumuz için korku verici ve biz sevdiğimizi kaybetmek öyle büyük bir acı ki belki de sırf bu yüzden insanlık tarihi boyunca hep ölümsüzlüğün bir yolunu arayıp durdu insanlık. Kimi krallar cansız bedenlerini mumyalattı. Kimileri de çaresizce iksirler hazırlattı, büyüler yaptırdı, ayinler düzenledi. Ama tüm bunlar hiçbir işe yaramadı. Her canlı bir gün ölümü tattı. Ancak bilim ve teknoloji sayesinde ölümü hala yenemesek de bizden önce yaşayan insanların hayal bile edemeyeceği, hatta bırakın sıradan insanları, eski kralların bile asla sahip olmadığı araç gereç ve bilgi birikimine sahip olduğumuz bir dünyada ölümsüzlük veya en azından olağanüstü uzun yaşam hayali belki her zamankinden çok daha yakın. Ve 21 Mayıs 2024 Salı günü, yani geçtiğimiz hafta bahsettiğim kafa nakli videosunda da ahtapot benzeri bir robot cerrahın kolları ölmekte olan bir adamın kafasını hızla çıkarıyor ve onu genç, sağlıklı bir vücuda yerleştiriyor. Tamamen bilgisayar animasyonuyla hazırlanmış bu videoda anlatılan şeye verdikleri isim ise Brain Bridge. Yani komple kafa ve yüz naklini gerçekleştirmek için en son teknolojiye sahip robotik ve yapay zekayı kullanan dünyanın ilk kafa nakli makinesi konsepti. Evet.
New York Post'a göre BrainBridge bir biyomedikal mühendislik girişimi ve şirket 8 yıl içerisinde gerçekten de bir kafa nakli yapmayı da planlıyor. Fakat doğrulamamızı çok uzatmadan burada yapalım isterseniz. Hatta biz bir şey de yapmayalım. Bu video ilk olarak Yemenli bir bilim iletişimcisi ve film yönetmeni Hashem Al-Ghaili tarafından kendi YouTube hesabında paylaşılıyor. Tabi bu bilimin ve tıbbın sınırlarını zorlayan gayet profesyonel hazırlanmış animasyonu gören etkileşim çiftçileri de fırsatı kaçırmayıp kendi sayfalarından robotlar kafa nakli yapmaya başladı diye paylaşmaya koştular elbette. Kısa bir süre sonra da BrainBridge isimli bir şirketin hiç olmadığı, herhangi bir yerde kaydının bulunmadığı, böyle bir planın zaten hiç olmadığı da ortaya çıkıyor. Zaten suç bunu hazırlayan Al-Ghahili'de de değil. Kimde olduğunu biliyorsunuz. Kaldı ki az çok insan anatomisi ve transplantasyonun karmaşıklığından haberdarsanız en ufak, en kompleks olmayan organ nakillerinde bile yaşanan sorunların bu tip bir operasyonda ne düzeye çıkacağını tahmin ediyorsunuzdur. Kısacası kafa nakli videoda gösterildiği haliyle şu aşamada imkansız. Nokta. Fakat bizim asıl sorumuz zaten bu video değil, değil mi? Bizim sorumuz şu. Bu mümkün mü? Bununla ilgili çalışmalar yapıldı mı? Örnekler, örnek deneyler var mı? Evet, var. Yani henüz bildiğimiz kadarıyla insandan insana kafa nakli ile ilgili bir deneme söz konusu değil. Bildiğimiz kadarıyla diyorum çünkü bazı karanlık dönemlerde akıl almaz bazı deneyler yapıldığını da biliyoruz. Kapalı kapılar ardında neler yapıldığını tahmin bile edemeyiz. Fakat hayvanlar üzerinde evet, birkaç deney biliyoruz. Bazıları da nereden baktığınıza bağlı olarak başarılıydı. Burada bahsettiğimizden bir miktar farklı da olsa daha önce videosunu da yaptığım çift başlı köpek deneylerini biliyorsunuz. Vladimir Demikhov'un deneyleri. Bazı köpeklerde bir süre yaşayabilmişlerdi. Başka bir deneyde de Harvard'lı bir doktor Robert White 1971 yılında iki maymun arasında kafa nakli gerçekleştirecekti. Bu alanda bu zamana kadar yapılmış en kapsamlı deneylerden birisiydi. Robert White'ın kendisi kariyerinde 10.000'in üzerinde beyin ameliyatı gerçekleştirmiş bir beyin cerrahıydı. Ve büyük ihtimalle bu deneyimi imkansızı denemek adına kendisine cesaret vermişti. Teorik açıdan kendisine göre kafa nakli mümkündü. Fakat iki temel sorun vardı. Ana gövdeden ayrılan kafanın belirli bir sıcaklıkta kalması ve yeterli oksijen verilmesi önemliydi. Bir de tabii kafanın nakledileceği vücut ile uyum problemi vardı. Testler tam uyumlu olduğunu gösterse bile her zaman büyük bir sorun çıkabilirdi. Ve White birkaç başarısız deneme sonrasında özellikle beyne yeterince oksijen verebilmek için bir harici dolaşım sistemi tasarladı. Bu mekanik dolaşım cihazı ile son denemesine hazırlandı. Prosedürün en zor kısmı ise Omurilik bağlantısıydı. Milyonlarca sinirin bağlanması için operasyonu gerçekleştiren doktorun kusursuz çalışması gerekiyordu. Ve 1971 yılında o ünlü deneyine başlamıştı. Önce kafasını alacağı maymuna nakil sonrasında test edebileceği bazı beceriler öğretmişti. Ayrıca bu becerileri nakil sırasında kafa bedenden ayrıldıktan sonra bilincini koruyup koruyamadığını görmek için de kullanacaktı. Ve operasyon neredeyse sorunsuz gerçekleşmiş ve 3 günün ardından maymun uyanmıştı. Yapılan tüm testlerde de maymun koku, dokunma, acı gibi testleri geçmişti. Bir anlamda kafa nakli başarılı olmuştu. Ama tabii yine beklendiği gibi birkaç gün içerisinde maymun hayatını da kaybetmiş. Sonrasında etik düzenlemeler ile bu tip deneyler rafa kaldırılmıştı. Ancak bu gelişmeler bazılarımız için canice gelse de dünyanın dört bir yanından felçli bedenlere sahip birçok insan konuya şimdiden yoğun ilgi gösteriyor. Yani o insanlar için yeniden yürümek, koşmak, belki de hayata yeniden başlamak için bir fırsat, bir umut olabilir bu. Tabii bu arada bazı bakımlardan kafa naklinin aslında çok da mantıklı olmayan bir düşünce tarzına sahip olduğunu düşünenler de var. Yani mesela eğer beyni çalışır durumda tutmak istiyorsanız neden bir insan vücudunda bulunmak zorunda olsun ki? Bunun yerine beyin yaşadığı sürece sinir implantıyla kalp akciğer makinesinde canlı tutulabilir ve böylece çok daha risksiz ve masrafsız bir çözüm üretilebilir. Hatta eğer bir gün beynimizin nasıl çalıştığını tümüyle anlayabilir ve bunu bilgisayar ortamına aktarabilirsek zihnimizi bir bilgisayarın belleğine yükleyip bilincimizin bedensiz bir formda sonsuza kadar yaşayabileceği bir teknoloji de geliştirebiliriz. Yani eğer zihnimiz bu ölümlü bedenimizden bağımsız yaşamaya devam edebilecek bir bütünlüğe sahip olabilecekse bedenimize, kafatasımıza ve dolayısıyla beynimize de ihtiyacımız yok demektir. Tabi sadece beynimizin bir haritasını bir bilgisayara aktarmak istesek bile yaklaşık 20.000 terabaytlık bir yer kaplardı. Ayrıca diyelim ki tüm bu bilgiyi aktarabildik bir şekilde. Bu bilgilerin zihnimizde hangi kombinasyonlarla, ne sıklıkta, nasıl ve neden çalıştığını, dolayısıyla kişiliğimizi, karakterimizi ve benliğimizi oluşturan bileşenleri de kopyalayabilmemiz gerekirdi. Tüm bunları yapabilmek için gerekli olan teknoloji şimdilik bize çok uzak gözüküyor. Çünkü dediğim gibi kopyalamak bir kenara, henüz zihnimizin nasıl ve neden böyle çalıştığını bile tam olarak bilmiyoruz. Kafa nakillerinin potansiyel olarak korkutucu olmasının başka bir nedeni ise beynin nasıl tepki vereceğini bilmiyor olmamız. Beyniniz farkında olsanız da olmasanız da vücudunuzun her yerinden bilgi alıyor. Pankreas bir şey salgıladığında, mide kasıldığında veya kaslar hareket ettiğinde beyin bunların hepsini biliyor. Bu gelen bilgilerin tümü genel olarak propriosepsiyon olarak adlandırılır. Yani beyninizin vücudunuzun nerede olduğunu bilmesidir. Ve sadece uzuvlarınız ve gövdeniz değil, aynı zamanda organlarınızın pozisyonları, boyutları ve şekilleri hakkında da belirsiz bir farkındalık vardır. Eğer aniden her şey değişirse beyin nasıl tepki verir? Sadece Ya ne oluyor, nereye geldik mi der, yoksa şoka mı girer? Kemikleriniz, kaslarınız, bağlarınız, tendonlarınız, organlarınız, cildiniz, bezleriniz, parmaklarınız, ayak parmaklarınız, her şey farklı olacak. Ancak beyin inanılmaz durumlara uyum sağlayabilme yeteneğine de sahip biliyoruz. Nöroplastisite diyoruz buna da. Ama kafa nakli her şeyin birdenbire değiştiği büyük bir uyum sürecidir. Ve bunun üzerine kimliğimizin ne kadarının vücudumuzla bağlantılı olduğunu anlamıyoruz. Ellerimizin veya ayaklarımızın karmaşık nörolojik işlemler yapabileceğini söylemiyorum. Ancak birdenbire kendimizi başka birinin sindirim, solunum, üreme ve kardiyovasküler sistemleriyle bulursanız bilinçli algımızın nasıl değişeceğini bilmiyoruz. Özetle kafa nakli şu aşamada pek mümkün gözükmüyor. Beyni vücudun geri kalanına bağlamanın bir yolu bulunana kadar inanılmaz derecede karmaşık bir makineyi merkezi bir kontrol mekanizması olmadan çalıştırmış oluyorsunuz. Bu sadece kesilmiş bir omuriliği düzeltmek meselesi değil. Aynı zamanda beyne bağlı hayati sinirleri, yani yutma, kalp atışı, solunum ve konuşma gibi işlevleri kontrol eden sinirleri vücuttaki önemli bölgelere yeniden bağlamanız gerekiyor. Bu şu anki tıp biliminin kapasitesinin çok ötesinde bir durum. İnsanı sadece kafasının içerisindeki beyin ile sınırlamak da doğru değil. İnsan tüm sistemleriyle birlikte ahenk içerisinde çalışan bir makine. Bildiğimiz şey şu ki kimse bugüne kadar ölümü yenemedi. Ancak tabii bu birilerinin ölümsüzlüğü ya da en azından sıra dışı uzun bir ömür yaşamanın yollarını aramasına engel de olmadı. Bilim ve teknoloji en azından ortalama insan ömrünün süresini tarihin bundan önceki bütün çağlarına oranla hatırı sayılır oranda arttırdı. Hücrenin zamanla bozulmasının, başka bir deyişle yaşlanmanın etkisiyle ölümün engellenmesi şimdilik mümkün gözükmüyor. Ancak en başta da söylediğim gibi bugün bizler sadece 150 yıl önce yaşamış insanların hayal bile edemeyeceği şeylere sahibiz. Hem de gündelik hayatımızda bizim için çok normal olan şeyler. Bir cihazın ekranına birkaç kez dokunarak dünyanın öbür ucundaki biriyle anlık iletişim kurabilmek. Çok kısa bir süre önce imkansız görünen, hatta belki hiçbir insanın aklına bile gelmeyecek bir şeydi. Bilim ve teknolojinin her geçen gün daha da artan bir hızla geliştiğini düşünürsek, bundan 150 yıl sonra bugün düşünmeye bile cesaret edemediğimiz gelişmelerin gayet gündelik, olağan şeyler olması sizce de olası değil mi? Ne dersiniz? Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.
Birlikte yükseliyoruz. Hava Kent.
Havakent bilimin yanında.